Evet arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizinle harika bir duyurumuz var. Eminim birçok kişi gelmek isteyecektir. Duyurumun adı Hızlı Yapı Kapışmaları. Evet arkadaşlar, hızlı yapı kapışmaları başlamıştır. İsteyen Skype'ını yoruma yazsın ya da benimle bağlantı kursun Facebook'tan filan. Yani online IP'sini ben vereceğim gelmek isteyene. Böyle bir yer. Hatta burası. Şu anda burası. 5 kişilik. Bu da benim öbür serverım. Ama ben yapmadım. Güzel bir server. Böyle bir şey arkadaşlar. Evet, gelmek isteyen varsa söylesin. Gelsin. Herkesi bekleriz. İyi günler. Gelmek isteyen Facebook'tan Ayaz Kaya yazsın, zaten beni görür. Ya da ya fark etmez, yoruma da yazabilir. Beraber video çekiyoruz. Yani güzel bir şey olur. Ama isteyen varsa. Yani zorla değil. Çok fena kastı. Çıkacağım. Evet. Neyse arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayın.